Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene bug'lı bir şekilde devam ediyoruz. <laughs> Çok değişik o. Gerçekten acayip değişik. Neyse şöyle bir eve ışınlanalım. Bakayım şey dolmuş mu? Yok. Ben bir çıkıp gireyim, düzelir ya. Yükleniyor, yükleniyor. Bu sırada arkadaşlar kusuruma bakmayın. Dün video atmayı unutmuşum. Evet, yükleniyor. Heh, yüklendi. Ve evet, düzeldik. Bu sırada shader pack'i tekrar açtım. Şuraya şöyle biraz daha büyüttüm. Şunda kemerde yer yok. Bu sırada yanlışlıkla vampir ısırdı. Koy şuraya şuraya. Şu şuraya, bu kalsın. Sonra kömürler. Şimdi arkadaşlar şunu değiştireceğiz. Şundan nasıl değiştireceğiz? Bundan bunu yapacağız. 4 tane demir ve geri kalan şunlardan şöyle müzik nota bloğu. Sonra buradan da bu ne lan? Ha, yangın alarmıymış. Bu ne lan? Bu ne lan? 11. Wait, bekle. 13. Aa, vampire dönüştüm lan.
Güzel bir vampirliğimiz eksikti. Bu nasıl tip lan? Dur. Vampir ekranı nereden açılıyor? Yok, burası da değil. Yok, haritanın şeyini değiştirdik. Ha, P'ymiş. Ha, bu sürümde şey yapamıyoruz. Tamamdır. Bir de vampir şeylerini de ekleyeceğiz. Burada Wither iskeleti var. Arkadaşlar şuradan yukarı doğru bir alan daha çıkmayı planlıyordum. Gene bir donma başlıyor. Neyse, ondan önce şuradan kum alacağım. Şunu koy. Çok da fazla yükseğe çıkmayacağım. Şunu koydum. Dur şimdi şunun yanına şöyle bir crafting. Asansöre bir kat daha yapacağım da. Dur lan. Bu sırada ben crafting'i niye oraya koydum? Bu sırada şu baltayı yaptım. Şöyle biraz çıkalım bakalım. De dur lan. Gene unuttuklarımın arasında bir şeyler var. Bir sabah olsun. Kapatalım ya en iyisi. Şimdi ne yapacaktım? Asansörün şeyini. Elevator. Gözlemci de sistem gözükmüyor lan. Gözlemci sanki vardı ya. Ama galiba attıydım. Bu sırada hava durumu niye böyle lan? Neyse, sıkıntı yok. Yenisini yaparız. Şimdi şuradan iki tane kızıltaş. Sonra bir tane piston. Piston da yok. Şöyle 6 tane demir değil mi? Pistonun içinde bir tane daha. Sonra başka bir şey. Bunun için taş lazım. 6 tane. Tamam. Pistonun için 3 tane tahta. Ve 2 tane daha bu. Bir tane daha bu.
Tamam, bunu yaptım. Lan. Güzel. Şunu da yap. Lan bir tane kızıltaş eksik. Ve yaptım. Dur, şu dinozor şeyleri hala olması lazım. Ha, şurada. Bir de şundan iki tane. Güzel. Şuradan bir kürek. Kır şunu. Lan. Yanlışı kırdım. Evet. Güzel. Gene donmalar başladı. Bir dakikanızı rica edeceğim. Bu Minecraft'ı hızlıca kapatıp tekrardan açıyorum. Şu anda açılmasını bekliyorum. Şimdi tekrar görebileceksiniz. Tabii ya Mojang yazısını. Evet, bekliyoruz. Ve açıldı. Ve evet, geri döndük. Değil mi? Evet. En son ben burada yanlış şeyi kırdıydım. Ekran niye böyle? Ha, herhalde vampir olduğum için. Daha doğrusu vampire dönüşme tamamlandığı için. Şimdi şuradan şöyle birazcık çıkalım bakalım. De vampirlik içinde böyle bir alan. Ana bu kanı da doldurmuyor. Sıkıntı var. Güzel. Şimdi burayı böyle yaptık. İn aşağıya. Burayı neyden yapacağız? Elmastan mı yapsak?
Şunu kopyalayamıyorduk değil mi? C'ye basıyorum, yok. Karı kopyalıyor. Ama kesin bastığımı değişecek. Ha, bu sırada şunu unuttum. O güzel 18 olmuş. Şunda da 3 tane güzel. Şimdi şunları şöyle dönüştür. Birazcık fazla oldu sanki. Neyse. Arkadaşlar biz bundan nerede? Bunu yapacağız. Sonra bundan da bu fırını. Bu fırında daha hızlı ısıtacak her şeyi. Daha doğrusu o modun her şeyini. Onda bir yağma efekti var dedim, ne oluyor? Az önceki yaptığım hatam şuydu. Güzel. 64'ünü de geri aldım. De güneş çakmaya başlıyor. Bunda şemsiye var mıydı? Herhalde yoktu. Neyse, sonraki şeye onu yükleyeceğiz. Lan şundaki şapka sinirimi bozmaya başladı. Hı, değişikmiş o. Helikopter şapka koyuyor. Bu ne lan? Bir hoşuma gitti sanki. Neyse bunu seç, tamam. Şimdi kusura bakmayın. Dur, emeşeğin hangisi lan? Bakayım. Vampirlik, kaneme ve tabii sonsuzluk eldiveniyle çakışıyor. Şunu ne yapayım? Hangi tuş yapayım ya? Şöyle yapsam tamam. Eylem gerçekleştirme. Bunu ne yapayım? Gene elimin altında olan bir şey. Tamam. Güzel. Şimdi şunu. Güzel. Bir kan emdim mi? Ne diyorsunuz? Gerçi bunu bir de depo yapmak lazım değil mi? Neyse şimdi onunla pek uğraşamayacağım. Şunun hala aynı şekilde. Hangi bloktan yapsam ki ya? Şu tahtayı kullanıvereyim.
Bu crafting'i de burada unutmuşum. Güzel. Bu da diğerlerine bağlandı. Evet. Şimdi şuradan şu 9'u alayım. Sonra da şunun altına bununla ne yapsam ki? Nasıl bir tarz yapsam diye düşünüyorum. Gene böyle bir şey mi? Yok. Dur, bu böyle kalsın. Şimdi orada şurası oluyor değil mi? 4 4. Aynen. Şöyle birazcık gel. Sonra da şöyle bir stand yeri. Burası stand yeri olacak. Onu yanlışlıkla koydum. Güzel. Burası stand yeri olacak. Sonra bir de şurası. Burası iyi de crafting yapayım. Aa, saatte doldu. Şimdi kullanmayacağız zaten. Bu yüzden durabilir. Lan. Şimdi niye dondu? Ha, düzeldi gibi. Niye dondu ki ya? Neyse. Pek odaklanmayayım ben buna. Şimdi şunu şuraya koysak. Yok. Bir geri. Sonra da şu arkayı şöyle arttır. Oraya koyarım bir şeyler. Güzel ya.
Şuradan şey dönüşmeye gerek yok bence. Şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum ki. Şu tılsımları G moddan alacağız. Sadece G moddan alınıyor. Bunlar uzaylı şeyi, DNA'ları. Aha. Kan öğütücü yapacağız. Şurada huni vardı. Aynen. Sonra elmas, demir ve iki parça. Lan oğlum şu ters pek bir alışamadım. Kapat. Şu anda gene yükleniyor. Bekliyoruz. Kapalı yapıyorum. Yükleniyor. Hadi. Kapattı. Şimdi daha iyi görebilirim. Tahta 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 yok gibi. Olsun, şunu bozduruver. Şimdi neredeydi o? Öğütücü burada. Yap bir tane öğütücü. Sonra bir tane kuvars blok. Dur bir de şu camdan lazımdı. Bir tane demir, 3 cam. Pardon 4 cam. Şimdi bir tane demir var. Tamam. Nerede lan? Ha şu. Bir tane de şundan yaptık. Bir tane de kaneliği kaldı. Yani bundan. Demir, 4 tahta. Şundan. Şunları şöyle. Lan gene donuyor. Niye donuyor ya? Az önce kayıt programı da donduydu. Lan. Tamam. Sonra şöyle birkaç tane alayım demir. Fazla aldım sanki. Bir tane de odun bozduruver. Kaneli için malzemeler hazır.
Ya da düşündüm de şuraya koyuvereyim ya. Şimdi şurası şöyle. Sonra da böyle. Güzel. Yine aşağıya. Şimdi ne yapacağım? Slime. Daha doğrusu adını unuttum. Neydi lan? Neyse. Şimdi şunları şöyle yapıp ortasına bunu koyuyoruz. Sonra da şundan güzel. Şimdi şöyle yarısı buraya, bu ortaya, bu buraya, yarısı buraya. Aynen. Ne olur ne olmaz iki tane yaptım. Şimdi inip aşağıda bir şeyler bulacağız diyordum. Bak bak, vampir olduğum için saldırmıyorlar. Dört kol. Dört kol istedim ben. Al gene dondu. Hah, düzeldi. Şimdi gideceğim şuradan bir tane koyuncuk alıvereceğim. Şimdi şunun çekiçle yanlış yere geldim. Dur buna başka bir sistem lazım. Hadi. Bakalım ulaşabilecek miyim? Bu donmada. Pek ulaştım sayılmaz ama. Şimdi şunu şuraya at. Güzel etler geliyor. Al gene dondu. Buraya da bir çok da güçlü olmayan bir tane şey koyacağım. Aynen. Yanlış şeyi yapıyorum.
Düz et veren ne var ki? Domuz. Tamam, oraya domuz koyacağım. Bir de vampir leveli atlamak için bir yer lazım. Aşağıdaki dungeon'ı mı kullansam ki? Arkadaşlar siz de biraz fikir verin lütfen. Çok donmaya başladı. Bakayım videoda 21 dakika olmuş. Lan. Aga bir donmasan olmaz mı? Bakayım 22 dakika olmuş. Hala donuyor. Şu anda ekranı kapatamıyorum. Ha, kapattım, şimdi de hareket edemiyorum. Ah, baktım. Şu anda vampire dönüşmüş gri maddeyi görüyorsunuz. Böyle oluyormuş. Tabii gene dona dona görüyorsunuz. Yandaki mavi fenerler de bir işe yaramıyormuş ya. Neyse arkadaşlar. Bu donmada görüşmek üzere. İnşallah bir dahakine donmaz. Bay bay. Bak hala donuyor. Heh, düzeldi gibi.